Evet Sayın Erbakan, şimdi biraz daha sizin e, özel yaşamınızla ilgili bir soru var. İzin verirseniz onu okumak istiyorum. Muzaffer Şahin'den Sayın Erbakan'a diye başlıyor. Siz Almanya'da Leopard tanklarını keşfederek büyük bir üne kavuştunuz. Eserleriniz hala Alman üniversitelerinde ders kitabı olarak okutuluyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Motorlar Kürsüsü'ndeki yeriniz hala doldurulmuş değil. Bu kadar dünya çapında ünlü bir ilim adamı iken niçin siyasete atıldınız da ilim adamlığına devam etmediniz?
Bu sual soran kardeşimize çok teşekkür ederim. Bu kardeşimiz bu suali soruyor iyi niyetinden dolayı. Aslında tabii bakınız, Türkiye gibi bir yerde istediğiniz kadar ilim adamı olun. İş göremezsiniz. Siyaset her şeyin temelidir. Düzen her şeyin temelidir. Bak ben niçin buraya geldim o kardeşimize anlatayım. Önce ben dediği gibi Leopard tanklarını yaptım. Bu Almanya'da bu Leopard tanklarını, motorlarını yaparken o zaman harbin arkasındaydı. Almanlar bu hazırlığı gizli yapıyorlardı. Çünkü Almanya tank mank konuşmak bile yasaktı. Fakat tabii ileri gördükleri için, vakit kaybetmemek için bu çalışmalar yapılıyordu. Çalışmalar yapılırken Köln'deki Deutz fabrikasında bu motorlar geliştiriliyordu. O esnada bizim araştırma laboratuvarlarına gidip gelirken ben orada bizim köylümüzün tarlasını suladığı küçücük motorların burada yapıldığını hep görüyordum günlerce. Ve tabii yüreğim kan ağlıyordu. Ya biz buraya gelmişiz, bunlara tank motoru yapıyoruz. Kendi vatanımızdaki köylümüz en basit sulama motorunu ta buralardan getiriyor. Onun için döner dönmez Türkiye'ye, bu kardeşimiz lütfen anlattıklarımı iyi dinlesin. Evet, orada bir yanda üniversitede profesörlük yaptık ama siz profesör olmuşsunuz, ne işe yarar? Dershanede bir şeyler anlatacaksınız. Kendi memleketi motor profesörüsünüz, kendi memleketiniz motor yapmıyor. Öyleyse biz önce kendi memleketimizin motorunu imal etmeliyiz dedik. Ve İstanbul'daki o günkü adıyla Gümüş Motor, bugünkü adıyla Pancar Motor Fabrikası'nı kurduk. Motorları yaptık Türkiye'de yüzde yüz yerli imalat olarak. Bak o gün bugündür Türkiye'nin bütün tarlalarını sulayan motorların hepsi bizim fabrikamızda yapılıyor. Böylece memleketimize faydalı bir hizmet yaptık. Ancak biz orada motorları imal ettiğimiz zaman bir de baktık ki bir takım ithalatçılar hükümeti etkiliyorlar. O motorların benzerini dışarıdan getiriyorlar. Türkiye'de yapılmasın.
Kendilerine dedik ki bu motorları siz satın. Bizim zorumuz Türkiye kendi motorunu kendi yapsın. Bizim asla sizin ticaretinize mani olmak diye bir düşüncemiz yok. Yapalım, verelim, siz satın. Hayır dediler. Biz satmayacağız, dışarıdan getireceğiz ve bu motorların Türkiye'de yapılmasını önleyeceğiz. Bunun üzerine motorların Türkiye ithalatını önlemek için Türkiye'de kotaları Odalar Birliği hazırladığından dolayı ben Gümüş Motor Fabrikası'nı bıraktım. Bütün bu kabil fabrikaların hepsini korumak için Odalar Birliği'ne önce Sanayi Dairesi Başkanı oldum ki sanayi koruyacak kararları kendi elimle hazırlayayım. Sanayi Dairesi Başkanlığı'nda bu kararları elimle hazırladım. Götürüyorum. Odalar Birliği'nin genel sekreteri olan arkadaşımız ithalatçıların istediklerini yapıyor. Benim sanayi korumak için getirdiğim tedbirlerin hepsini önlüyor. O zaman ben genel sekreter olmam lazım dedim. Genel sekreter oldum. Gittim idare heyetine, bu kararları almanız lazım ki Türkiye'deki sanayi korunsun, Türkiye bir sanayi ülkesi olsun. Bir de baktım ki idare heyeti benim sözümü dinlemiyor, gene bir takım ithalatçıların menfaatini koruyor. Onun üzerine Türkiye'deki bütün odaları dolaştım ve Türk Odalar Birliği'nin idare heyetinin bütününü ben Anadolu'nun inançlı evlatlarından seçtirdim. İttifakla da başkan seçildim. Şimdi artık Odalar Birliği'nde benim çalışmamı önleyecek kimse kalmadı. Ve illa işte tam o sırada bizim çok yakın arkadaşımız, sınıf arkadaşımız Sayın Demirel bu sefer Odalar Birliği'ne kota yapma hakkını kararname çıkartarak elinden aldı. İlle ithalatçılar rahat ithalat yapsınlar diye. İşte onun üzerine demek ki bu işi biz hükümet olup siyaset sahasında halletmemiz lazım geliyormuş dedik. Oradan bilindiği gibi Konya'dan bağımsız aday olduk. Arkasından ve de hükümete ortak olduk. Ancak tabii biz hükümete ortak olduğumuz zaman gene ortaklarla beraberiz. Kendi adil düzenimizi uygulayamıyoruz. Öyleyse demin bir söz söyledim. Her şey Refah Partisi iktidara gelmesine bağlıdır dedim. İşte bütün bu olaylarla bir kere daha gördük ki Türkiye'nin sanayi ülkesi olması, Türkiye'de sanayinin korunması Refah Partisi'nin iktidara gelmesine bağlıdır. Ondan dolayı Türkiye'deki üniversitedeki profesörlerin ilmi çalışmalarında başarılı olmaları Refah Partisi iktidara gelmesine bağlıdır. Çünkü taklitçi zihniyetler iş başındayken o taklitçi zihniyetlerle yönetilen ülkelerin profesörleri orijinal kitap yazamaz, tercüme yapar. Şimdi Türkiye'de büyük çoğunlukla olan budur. Öbür taraftan taklitçi bir ülkede hakiki imalat olmaz, montaj olur. Türkiye'de bugün olan budur. Bu kardeşimiz temenni ediyorum ki bütün bu söylediklerimi dikkatle dinliyor. Bütün bu açıklamalar ne gösteriyor? Bir insan ülkesine hizmet etmesi için o ülkede bütün bu hizmetlerin yürüyeceği bir düzenin kurulması için asıl çalışması lazım. Yani adil düzen. İşte ilaç budur. Adil düzen içindeyseniz üniversite profesörünüz faydalı iş yapar. Adil düzen içindeyseniz sanayici rahatça üretimini yapar. Adil düzen içindeyseniz ilim adamlarınız orijinal çalışmalar yapar, teknolojide ilerler, bütün ülke ilerler. Adil düzendeyseniz köylünüz aç kalmaz. Şimdi bak o kardeşimize soruyorum. Ben Teknik Üniversitede profesör olacağım. Güzel güzel ders anlatacağım. Konforlu odaların içerisinde evimden üniversiteye arabayla gidip gelip ne güzel, rahat bir şekilde yaşayacağım. İyi ama benim bir haftadan beri dolaştığım beldelerdeki kardeşlerim, onlar damsız evde oturacak, öyle mi? Susuz evde oturacak. Bütün köyde yaşayan hanımlarımız haftada bir gün dere kenarında çamaşır günü yapacak. Bunlar çamaşır makinasıyla buradaki hanımlar evde hizmetini oturduğu yerde rahatça görecek. Benim memleketimin hanımları çamaşır yıkayacağım diye dere kenarlarında canını çıkartacak. Neymiş? Çok iyi, çok kıymetli bir profesörmüş. Öyle şey mi olur? altmış milyon insan ve altı milyar insan, bunların hepsine şefkat beslemek, hepsinin saadetini istemek mecburiyetindeyiz. Niye üniversiteyi bıraktığında bu çalışmayı yapıyorsun diyen kardeşimize cevabımız şudur. Kendi rahatımızı düşünmüyoruz elhamdülillah. altmış milyon memleket evladının, yeryüzündeki altı milyar insanın saadetine hizmet etmek mecburiyetinde olduğumuzu idrak ediyoruz da onun için bu yoldayız.